Evet, herkese merhaba. Ben Alperen Arı. Bugün size bir hikaye anlatacağım kardeş. Son bir hikaye kardeş. Ee, ortaokuldayım abi. Ortaokul dönemleri. O zaman da yakışıklıyım tabii ki. Bir tane kız arkadaşım var benim. İsmi Armut yine. A diyelim. A ile başlayan bir isim diyelim. Abi bu ortaokul altıncı sınıfım. on iki yaşında falanım. Ee, ben bu kızla okuldan kaçtım. İşte abi gezdik, bir etkinlik yaptık, yemek yedik, sohbet ettik. Ya klasik işte okuldan kaçınca yapılan etkinlikler. Şu anki gençler öyle mi bilmiyorum ama bizde öyleydi abi. Gezerdik, farklı farklı şeyler yapardık, eğlenirdik yani daha doğrusu. Neyse velhasıl kelebacı eğlendik abi, güzeldi. Sonra şeye gittik. Çıkış saati abi, bu kız servise binecek. Benim evim yakın zaten. Bu kız servise binecek. Okula bir gittik abi. Hemen dağıldık zaten okula gittiğimiz gibi. Abi her yer kaos alanı. Lan herkes bir telaş içinde. Herkes bir kaos içinde. Lan dedim ne oluyor acaba? Allah Allah. Ben de severim böyle olayları falan. Ve biraz e, renkli bir kişiliğim vardır. Her türlü olayı severim. Baktım bir kalabalık, bir çember. Lan dedim ne oluyor acaba amına? Abi çemberden girdim ama nasıl kalabalık. Onu geçiyorum, bunu geçiyorum, onu geçiyorum, bunu geçiyorum. Tık bir baktım şey, annemle kızın annesi. Kadın anneme bağırıyor. İşte senin oğlun benim kızımı kaçırdı. Ada on iki yaşındayım. Kızın senin o e, senin oğlun benim kızımı kaçırdı. İşte böyle şöyle tık ben geldim. Dedim ne oluyor gençler? Abi kadın, kızın annesi döndü bana böyle yaptı. Anneme böyle yapıyor. Bu senin oğlun benim kızımı kesin sikti. Abi öğretmenler, müdür, bütün herkes şok. Ya on iki yaşındayım. on iki. Herkes böyle. Vay Alperen'e bak, icraata bak hesabı. Böyle kaldı, herkes bana bakıyor. Dedim anne dedim bir şey demeyecek misin kadına, bak bağırıyor çağırıyor, düzgün konuşuyor. Oğlum dedi, yaptın mı dedi. Anne dedim manyak mısınız? Öyle bir olay yok. Yani biz çıktık, eğlendik, gezdik, yemek yedik, geri geldik. Abi sonra kız geldi. Annem kıza böyle yaptı. Kızım dedi neredeydiniz siz? Kız böyle kiminle? E, Alperen ne? Ben Alperen'i tanımıyorum ki yaptı. Abi amına koyayım ya. Ben ne yapayım, kaldım böyle bakıyorum. Allah Allah dedim. Acaba dedim ben dedim ne bileyim psikolojim falan mı bozuk? Acaba dedim şizofren falan mıyım? Ben niye böyle şeyler yaşıyorum dedim. Abi sonra disiplinlik mis. Tabii kızda bir şey yok. Kız gidiyor hemen e, atladı. Annesiyle beraber gittiler. Alperen tabii ki disiplin. Alperen müdürden bir posta bir, bir posta dayak. Müdür yardımcısından bir posta dayak. Sen işte bu yaşta bunları nasıl yapıyorsun? İşte ya kıza sen öyle şeyler yaptıysan.
Polis molis. Açıkladım polise, dedim abi dedim hani öyle bir şey yok. Yani kızla dedik bizim kent sitesine gittik oturduk. Yani böyle abi on iki yaşındayım, siz bana ne soruyorsunuz ama ne, ne anlatıyorsun abi dedim. Ee, garip bir anıydı. Annesiyle çok uğraştım. Annesi yine benim peşimi bırakmadı. Yarın da okula geldi. Senden şikayetçi olacağım dedi. Ben de genç küçücük çocuğum dedim. Olmazsan ananı sikeyim yaptım karıya. Şikayetçi oldular. Hiçbir şey olmadı abi. Polisler geldi. Ya polislere de derdim anlattım. Sonra kıza dedim yani niye böyle şeyler yapıyorsun? Git dedim gerçeği söyle, doğruyu söyle dedim. Hani ben dedim böyle şeyler yaşamak istemiyorum dedim. Sonra kız dedi evet dedi kaçtık dedi dışarıda dedi. Şuraya gittik buraya gittik. Kızın annesi sonra dedi ki neden bana bunu söylemiyorsun? Neden bu çocuğu tanımadığını söylüyorsun? Bu çocuk beni rahatsız ediyor. Neden bu çocuk beni rahatsız ediyor diyorsun bana? Konuşamadım. Böyle bir anıydı. Sana kadın geldi benden özür diledi. Dedi sen dedi bana dedi küfür ettin ama dedi. Sen de benden özür dile dedi. Dedim yapacak bir şey yok abla dedim yani. Sen dedim annemin yanında bana bağıra çağıra neler dedin. Geldin benden şikayetçi olacağını söyledin. Ben de özür dilemiyorum dedim. Yani küçük çocuktum abi yani o kadın da ne kadar cahilmiş, ne kadar enteresanmış. Arkadaşlar hikaye böyle. Videoyu beğenip abone olup yorum yapıp ne bileyim şuradan buradan bir yerden bildirimleri falan açarsanız çok sevinirim. Bende hikaye bitmez. Bende laf ve para bitmez arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Ee, eğer küçükseniz, yaşınız küçükse okulda yani okuldan kaçmayın. Derslerinizi dinleyin, odaklanın, odaklanın. Özellikle ve özellikle kızlarla bir bağlantınız olmasın. İbne olun, gay olun ama bu yaşta kızlarla birlikte olmayın. İyi günler dilerim.